Sevgili yaylar ve yükselen burcu yaylar. Şimdi Mars'ın terazi yolculuğu için bir video çektim. Genel hatlarıyla değindim. Şimdi sizin de bu Mars terazi yolculuğu 11. evinizi etkiliyor. Yani sosyal çevreler, arkadaşlıklar, bu konularla ilgili terazi neydi? Dengede kalan bir burçtu. Mars'ta eylem. Geçtiğiniz eylemlerde dengede kalmanız, belki hak, hukuk, adaleti aradığınız bir süreç bu sosyal oluşumlar, arkadaşlıklar oluşumları içinde gerçekleşebilir. Şimdi Mars'ın terazi burcu yolculuğu özellikle 10 Eylül'de Başak Burcu'nda Başak'ın yolculuğu Güney Ay düğümüyle bir kavuşum yapacak. Bu da sizin kariyer alanınız. Kariyer alanından biz Güney Ay düğümü çünkü bizim için geçmiş karmik depodur. Karmadan gelen etkilerdir. Eğer karmadan gelen bir takım etkiler ön plana çıkaracaktır. Nerede? Sizin kariyer alanınızda. Kariyerle ilgili sorunlar, olaylar, kişi, bir takım noktalar hayat planınızla ilgili nerelerde aşılması gereken noktalar varsa ön plana çıkacak kariyer alanında. Ama buradaki açı olaylar olurken yani bir takım şey böyle sepet açıldı, ortaya çıktı. Ama Jüpiter'in açısı, Jüpiter'de 8. evinizde, Akrebin evinde ve Karma'nın evinde. Buradaki etki bu oluşuma bizim sekstil dediğimiz bir açı var. Yani 8. ev karmadan gelen hak edişleriniz sekstil açı olduğu için, olumlu bir açı olduğu için olumluya evrilerek aşılacaktır. Şimdi 12 Eylül'de çok önemli bizim Spica dediğimiz şanslı bir yıldızın Mars terazideki oluşumu var. Bu da sizin 11. evde olduğu için bu şanslı etkileri, kariyer alanınızdaki etki, çünkü 13'ünde de Güneş-Merkür kavuşumu var kariyer alanında. Kariyer alanınızla ilgili bu dengede kalınması gereken noktalar, sosyal çevre destekli, arkadaş destekli önemli, güzel, oluşumlu sürprizleri hayatınıza getirebilir. Burada ortaya çıkan olay, oluş ve hangi noktalar çıkıyorsa fırsatlar, arkadaşlarınızdan gelen fırsatlar, sosyal çevreden gelen fırsatlar, bu fırsatları yakalamayla ilgili biraz bilinçli yol almakta fayda var. 21'inde Mars'ın terazi yolculuğu bitip Akrep'e yerleştiği zaman sizin tabii ki 12. ev daha derin bir bakış açısına geçecek. O da 22 Eylül'de artık Akrep'te olacak. Ama 21'deki biz o teraziden çıkarken ki analitik derece dediğimiz bir nokta var. Bu nokta yine Marsilyen konularda eyleme geçmeniz, işte Mars terazi dengede kalmanız, adaletli olmanız gereken hangi noktalarda bir takım eksiklikler varsa sevgili yaylar, o noktalar ön plana çıkabilir. Yani Her türlü ilişki, kardeş, eş, sevgili, bir takım daha öncesinde kalan sorunlar varsa ön plana çıkar. Güneşin Merkür kavuşumunda bu oluşumları iyice kariyer alanınıza yönelmek, hedeflerinizi çizmek, planlarınızı çizmek ve Venüs'ün aslan yolculuğu da zaten 9. evinizi etkilediği için eğitim, belki yurt dışı kaynaklı işler, bir yandan yurt dışı seyahatleri de olabilir. Bu konuların desteklendiği bir süreç. Zaten Uranüs'te 7. eviniz eş ve ortaklık yapılarıyla ilgili şartları beklemediğiniz noktada değiştirebilir. Uranüs ikizlerde olduğu için Merkür konuları ön plana çıkabilir ama Merkür de zaten kariyer evinizde olduğu için kariyerle ilgili değişimler, kariyerle ilgili oluşumlar ön plana çıkabilir. Şimdi 2-8 aksındaki Jüpiter-Plüto karşıtlığında para giriş çıkışınıza dikkat etmekte fayda var sevgili yaylar. 8. ev Jüpiter Yengeç 8. evinizde mahkeme konularıyla ilgili Jüpiter burayı olumlu geliştirir. Hakkınız varsa alırsınız mahkemelerden yana. Haklının haklıya vereceği bir süreç. Evet, burada da gerçekten yeteneklerinize güvenerek yol alın ve burada zaten ödülleri de toplayacağınız bir süreci işaret etmekte. Ben daha önceki yorumlarımda hep dedim, yay burçları dışarı çıkmalı, yeteneklerine güvenmeli, yetenekleri yolunda yol almalı diye. Evet, tabii 8. ev, burada 12. ev, ihanetler, işte darbeler ön plana çıkabilir ama bunların aşılmasıyla ilgili şimdi Mars terazide de çıkar ortaya. Yani bu çıktı, bunu çöz, hallet. Çünkü kendinizi de üzmeyin. Yani yay enerjik bir burçtur, eğlencelidir. Bu bana niye yapıldı? Yani ben onu sevmiştim, güzel davranmıştım ama niye oldu? Böyle ihanetlerle ilgili noktalar olabilir. 12. evinizde çünkü akrep yerleşmiş durumda. Orada geçmişten gelen karmik etkileri, onun bir karmik yolcu olduğunu bilin. Kişiselleştirmeyin. Yani karşı tarafa kızarken kendinizi de incitmeyin sevgili yaylar. Çünkü Şiron 5. ev, sevgili ve özel ilişkilerden biraz canınız yanmış olabilir. Evet, hatta bu ilişkilerle ilgili 5. evdeki o Şiron ayrıştırmıştır. Kendinize bir sürede vermiş olabilirsiniz. Biraz dinleneyim sonra. Ama bugün yarın öbür gün Venüs'ün Satürn'le çok olumlu bir açısı var.
Venüs'ünüz 9. ev Aslan'da, Satürn'de 4. evde. Yani ev, yuva konularıyla ilgili bakın yatırımlar ön plana çıkabilir. Yeni birliktelikler, yeni bu oluşumlar ön plana çıkabilir. Venüs Aslan, sevgiye dair yeni bir partner de hayatınıza girebilir. Güzel, olumlu bir açı var bu birkaç gün. Evet, değerlendirmekte fayda var. Bu Uranüs 6. ev, işte günlük yaşama dair sizi bir mücadelede tutabilir. Ay, Boğa ve Uranüs etkisi. Uranüs bu günlük yaşama dair ortamınızı değiştirebilir ve siz de bir mücadele etmeniz gerekebilir. Ama Güney Ay düğümü zaten 10. evinizde olduğu için kariyer alanınızda ekstra bir yol almanız gerekiyor. İşte 2-8 aksına dikkat edin dedim. Paranızı kontrolü kullanmanızda faydalı bir süreç sevgili yaylar. Bir tane daha çıktım, enerjiyi dağıtalım. İşte ay. Çok duygusal, Güney ay düğümü ay. Çıkan olayları duygusal bakmayın. Karşı tarafı da bırakın, kendinizi de incitmeyin. Biraz duygusal kadınlarla ilgili konular ön plana çıkabilir. Ah bu Iris. 5. ev. Özel ilişkilerde 5. eviniz Koç, Şiron ve Iris etkisi var. Karıştırıcı, ayrıştırıcı, işte bir özel ilişkiniz var. Özel ilişkinizin eşi, işte kardeşi, arkadaşı, kadın faktörleri ilişkilerinizi yön verebilir. Bu konulara dikkat edin. Karmik birçok ilişki olayı çıkacak bu süreçte. Mars çünkü terazi, ilişkiler, sevgi, güven. Siz yeteneklerinize bakın. Kendinizi de incitmeyin. Evet, 8 adalet. 8. eve çok temalı. Mahkeme ve adalet konularında hakkınızı alacağınız bir süreç. Jüpiter Yengeç burayı destekler sevgili yaylar. Açılımımız güzel olsun. Mars terazi güzellikleri getirsin. Spika'nın ışığı da hayatınızdaki kilit noktaları aydınlatsın. Rabbimin izniyle.